Milli helikopterimiz ATAK artık fiilen Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katıldı. 4 adet taarruz helikopteri silahlı kuvvetlere teslim edildi.
Milli Savaş Helikopteri ATAK, Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesine fiilen katıldı. TAİ'de bulunan 10 adet ATAK helikopterin 4'ü bugün Silahlı Kuvvetlere teslim edildi. Önümüzdeki hafta ise 3 adet taarruz helikopteri daha Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek ve ilk yarı yıl teslimatları böylece tamamlanmış olacak. Halen üretim aşamasında olan ATAK helikopterlerinin bir kısmı siyaha boyanarak gece taarruz filosu da oluşturulacak. TAİ elinde bulundurduğu 2 T-129 ATAK helikopterini Ar-Ge amaçlı kullanacak. Bu helikopter üzerinde sürekli yenileme ve güçlendirme çalışmaları yapılacak. Bir adet ATAK'sa TAİ'de deneme amaçlı olarak kullanılacak.